Manavgat ticaretinin lider kurumu Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası, Ekim ayında da faaliyetlerini yoğun bir şekilde sürdürdü. Yöresel Ürünler Fuarı Yörex Antalya'yı 6. kez renklendirdi. Türkiye'nin dört bir tarafından getirilen yöresel ürünlerin sergilendiği 6. Yöresel Ürünler Fuarı Antalya Expo Center'da düzenlendi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun da katılımı ile kapılarını açan fuarda Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Manavgat'a has ürünleri fuar ziyaretçileriyle buluşturdu. Standta sergilenen Manavgat ürünleri beğeni toplarken görselliğiyle fuarda öne çıkan MATSO standı da ziyaretçilerden tam not aldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu başta olmak üzere fuara gelenler Manavgat'ın yöresel ürünlerine ve MATSO standına büyük ilgi gösterdi. MATSO Başkanı Ahmet Boztaş, tanıtım ve markalaşma adına başarılı bir performans ortaya koyduk. MATSO Yörex'in yıldızı oldu diyerek fuarı ürünlerimizle ve şık tasarımlı standımızla fuara damgamızı vurduk, fuara imzamızı attık sözleriyle değerlendirdi.
Bu da Osmanlı mutfağının baş tacı Manavgat'ın altın susamı. Türkiye'de 150 ton susam kullanılıyor. Bunun 20 tonu yerli, 130 tonu ithal.
Diyoruz ki biz buradayız. Can çekişiyoruz. Varız. Farklıyız. Kaybolmaya doğru gidiyoruz.
6. Yöresel Ürünler Fuarı'nın açılışı için Antalya'ya gelen Oda ve Borsa Başkanları, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu'nun başkanlığında yapılan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Oda ve Borsa Başkanları İstişare toplantısında bir araya geldi. Toplantıya Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Boztaş da katıldı. Başkan Boztaş toplantıda odaların ve borsaların çalışmaları ve ekonomiye ilişkin değerlendirmelerde bulunulduğunu söyledi. Şekerbank Akdeniz Bölge Müdürü Sadi Taş, MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş'ı makamında ziyaret etti. Boztaş, Taş görüşmesinde masada Şekerbank'ın başlattığı kare kodlu çek uygulaması vardı. MATSO üyelerinin uygulamadan yararlanabilme ayrıca